Uzunca bir süredir borsada halka arzları, borsaya yeni açılan hisseleri, şirketleri görmüyorduk. Bunun belli başlı sebepleri vardı elbette. Bunlardan bir tanesi S P K'nın kurula yeni üye atanmasının bekleniyor olmasıydı. Bir tanesi de küçük yatırımcının korunması adına uygun piyasa koşullarının oluşması bekleniyordu. Çünkü yeni halka arzlarla beraber borsaya yeni küçük yatırımcılar giriyor ve uygun piyasa koşulları oluşmazsa hissede oluşabilecek düşüşlerle beraber bu küçük yatırımcılar mağdur oluyorlar ve borsadan ürküp borsadan uzaklaşıyorlar maalesef. Dolayısıyla S P K'da uygun piyasa koşullarını bekliyor. Bu hafta halka arzlarda artık bekleyen şirketlerin yavaş yavaş borsaya katılacağı düşünülüyor. Bu hafta iki tanesiyle başlayacağı öngörülüyor ve borsada şu anda S P K'da onay bekleyen, borsaya açılmayı bekleyen şirketler var. Bunlar hangileri? Enda Enerji Holding A Ş, Hayri Ögelman Madencilik A Ş, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler A Ş, Amnus Yatırım Menkul Değerler A Ş, Batı Liman Liman İşletmeleri A Ş, G F S Holding A Ş, Ferbis Tarım Ticaret ve Sanayi A Ş, Yeşil Global Enerji A Ş, Koray Holding A Ş, Zorlu Yenilenebilir Enerji A Ş, Global Tower Kule Hizmet ve İşletmecilik A Ş, Golda Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş, Kosmer Kimya Sanayi ve Ticaret A Ş. Borsaya yeni katılan şirketler genelde iskontolu olarak halka arz edilir. Bir halka arz planı olur, bir aracı kurum halka arz eder bu şirketleri ve bir süre sonra da borsada işlem görmeye başlar. Piyasanın koşullarının uygun olmasından emin olmamız lazım. Şirketi iyi tanımamız lazım. Lütfen amatörce ve duygusal olarak yaklaşmayalım. Yani ben işe giderken yolda aa, bu şirketin şubesini görüyorum, bu şirketin merkezini görüyorum. Aa, bunlar da mı borsaya açılıyormuş? Ay ben bunlara da ortak olayım diye bir e, amatör bir ruhla lütfen hisse almayalım. Çünkü eğer gerçekten piyasa koşulları da uygun değilse, şirketi eğer yeterince incelemediysek gerçekten halka arzlarda küçük yatırımcılar çok ciddi mağdur oluyorlar ve uzunca süreler ödedikleri paranın yerine gelmesini bekliyorlar. Hissenin değerinin alış fiyatlarına gelmesini beklemeleri oldukça uzun zaman alabiliyor. O yüzden halka arzlarda lütfen dikkatli olun. Piyasa koşullarına da bakın, borsanın önünün açık olup olmadığına, o şirketin ve o sektörün önüne, önünün açık olup olmadığına lütfen e, dikkat ederek hisselerde alım yapın ya da bir süre seyircisi olun. Borsayı açılın, bırakın, izleyin biraz. Ondan sonra yatırımcısı olmak istiyorsanız, eğer böyle bir karar verdiyseniz bu kararınızı hayata geçirin.